Enduro, Maga Enduro. Bu Atari 2600'ün efsanelerindendir bu oyun. Eğlenceliymiş ha. Ben bunu bir yerde oynadım ya. Kol saatinde mi ne vardı bu benim? Casio kol saatinde vardı galiba. Böyle renkli değildi ama tabii siyah beyaz küçük ekranlı. Gaza basaraktan ilerletiyorum. Onda gaza basmaya gerek yoktu. Pardon. Oh! Galiba yakından bir lelo gelirse gazı bırakmam lazım sanıyorum ki. Oh. Niye sağa çekiyorsun ha durmadan? Ne oluyor? Gündüz mü oldu? Ne oldu? Bembeyaz niye? Karlı bir yere mi geldik acaba? Kış geldi öyle herhalde kar. Wow. Üf. Enteresan bir şeymiş ha cidden. Bunlar herhalde Formula 1 arabası. Gazı bıraktım, hayvan gibi gidiyor yine de bana mısın? Bunlar ne la? Normal arabalar herhalde bunlar. Ferrari değil, Formula arabası değil. Normal arabaların gece sadece farları görünüyor galiba. Wow! Çok zorluyor insanın beyni, beyin felci falan yani. Need for Speed halt etmiş oğlum bunun yanında. Maka. Ne oldu şimdi, uzaya mı çıktık? Tam gece ama iyice zifiri karanlık mı oldu? Artık gri görüyoruz her yeri. Bunda mı Activision'dan çıkmış lan? Maka be.
Ne oluyor? Ne big big'i? Ne oluyor öyle? Niye big big lan, ne oluyor? 40 tane kalmış geçmem gereken araba oluyor. Bunlar hepsini geçmem, birinci olmam lazım galiba. Gebedik. Buruh Enduro çok efsaneymiş, aşırı efsaneymiş.